Üzerinde gelinliğiyle duvar dibine yaslandı. Yaşadığı şoku telefondaki yakınına anlattı. Anlatırken de hüngür hüngür ağladı. Adana'da yirmi üç yaşındaki genç kız düğün günü neye uğradığını şaşırdı. İddiaya göre düğün öncesi resmi nikahla evlendiği eşi otobüs durağında bekleyen lise öğrencisi kız çocuğunu taciz etmişti. Taciz şikayeti üzerine harekete geçen polis aradı, taradı, genç adamı düğün hazırlığı yaptığı esnada yakaladı. Hakkında taciz şikayeti olduğunu söyleyip ifadesini almak üzere karakola götürdü. Eşinin gözaltına alındığını duyan gelinse üzerinde gelinliğiyle soluğu karakolda aldı. Binanın önündeki duvara yaslandı, saatlerce eşinden haber alabilmek için bekledi. Saatler geçti, polise ifade veren damat kız çocuğunu taciz etmediğini, yalnızca çok tatlısın dediğini söyledi. İfade üzerine damat serbest bırakıldı. Karakolun önünde bekleyen genç kadınsa eşiyle kucaklaştı. Kendilerine kötü bir şaka yapıldığını anlatan damat ve gelinin düğünü gecikmeli de olsa gerçekleşti.